Yeniden merhaba, gündeme kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi aslında gündemin başında da aktarmıştık. TOKİ'nin sosyal konut projesinde artık kura zamanı geldi. Başvurular ev sahibi olup olmadığını bugünden itibaren öğrenebilecekler. Peki kuralar nasıl çekiliyor? Önümüzdeki günlerde bizi nasıl bir takvim bekliyor? Büyük şehirlerde kuralar ne zaman çekilecek? Tüm merak edilen soruların cevapları için karşımızda Demirören Haber Ajansı muhabiri Burak Emek var. Burak'a gideceğiz çünkü Burak'ın yanında TOKİ Finansman Daire Başkanı Ayhan Karaca var. Burak, sözü size bırakıyorum bize cevapları aktarmanız için.
Evet, o kurallar çekilmeye başlandı. Şırnak Merkez ve İdil ilçesiyle birlikte Ardahan'da da kura çekimi aynı saatte başladı. Şimdi kura çekiminin yapıldığı salondayız biz. Tabii burada heyecanlı olan vatandaşlar da var. Dışarıda ve içeride olanlar da var. Şimdi yayın konuğumuz TOKİ Finansman Dairesi Başkanı Ayhan Karaca ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, öncelikle şunu sormak istiyorum. Süreç nasıl işliyor? Neden burası ilk önce seçildi? Ve İstanbul ile büyük şehirlerde ne zaman başlayacak?
Öncelikli olarak Türkiye Cumhuriyet tarihinin en büyük konut kampanyası olan İlk Evim, İlk İş Yerim kampanyasının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun diliyorum. Kurallarımız az önce Şırnak ve Ardahan'dan başladık ve hızlı bir şekilde Mart ayına kadar tamamını çekmiş olacağız. Bunun Şırnak'tan ve Ardahan'dan başlama sebebimizi de kısaca izah edecek olursak, toplamda malumlarınız üzere 250 bin konuta 5.135.241 başvuru oldu. Bunlar çok yoğunlukla büyük illerimizde oldu. Mesela İstanbul'da 1.512.000, İzmir'de 239 bin, Ankara'da 231 bin gibi devamında Bursa, Gaziantep, Konya gibi 100 binin üzerinde başvurular oldu. Sayın Bakanımızın talimatı, TOKİ Başkanımız Ömer Bulut Bey'in takibi ve talimatlarıyla biz bu başvuruların tamamını ince eleyip sık dokumak şartıyla, koşuluyla tek tek inceliyoruz. Bunları diğer kurumlarla birlikte yapıyoruz. Tapu Kadastromuzla, Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğümüzle bunlar biraz zaman alıyor. İlk etapta bu illerimizde, yani şu an kura çektiğimiz illerimizde bitirdik ve kurallarımıza buradan başladık. Ayrıca malumlarınız önümüz kış.
Bu bölgedeki kış şartları da göz önüne alarak vatandaşlarımızın mağduriyetini önlemek adına da programı bu şekilde yaptık. Örnek verecek olursak incelemelerimiz biten illerimiz ve programımız şöyle. Mesela bugün Ardahan ve Şırnak'ta çektik kurallarımızı. Yarın mesela Kars'ta ve Siirt'te kurallarımız devam edecek. Arkasından 9'unda Batman ve Iğdır, 10'unda Ağrı, Mardin, arkasından Şanlıurfa ve Bitlis, Hakkari gibi illerimizi tarayarak kurallarımızı şeffaf bir şekilde çekmek suretiyle tamamlamış olacağız bu bölgemize. Ve bu kura programımızı da haftalık olarak hem sosyal medyamızda hem TOKİ'nin resmi web sayfasında ilan edeceğiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. TOKİ Finansman Dairesi Başkanı Ayhan Karaca bize kuralarla ilgili son gelişmeleri aktardı. Tabii 1100'ü Şırnak merkez olmak üzere 350'si İdil'de bu konutların kura çekimi yapılıyor. Toplam 1450 kura çekimi Şırnak için yapılıyor diyelim ve sözü haber merkezine bırakalım.